Londra'daki on iki bin beş yüz kişilik Wembley Arena Filistin için birlikte konserine ev sahipliği yaptı. Dünyaca ünlü sanatçıların ve aktivistlerin sahne aldığı gece Filistin için bugüne kadar düzenlenen en büyük bağış etkinliği olarak kayda geçti. Konserden elde edilecek milyonlarca sterlinin Filistinli yardım kuruluşlarına da aktarılması planlanıyor. Etkinlik sanatın ve dayanışmanın Gazze'de süren acılara dikkat çektiği tarihi bir buluşma oldu.
İngiltere'de Filistin konseri büyük ilgi topladı. Konsere katılan ünlülerden ateşkes çağrısı geldi. Etkinliğin geliri Filistin'e bağışlanacak. Wembley Arena'da düzenlenen Together for Palestine, Filistin için Birlikte konseri binlerce izleyiciyi bir araya getirdi. Konserin bilet ve ürün satışlarından sağlanan gelir, Tavon ve Filistin Tıbbi Yardım gibi kuruluşlara aktarılacak. Etkinliğe Billie Eilish, Cillian Murphy, Joaquin Phoenix, Javier Bardem ve Brian Cox gibi dünyaca ünlü isimler katıldı.
It's important to speak out now, not, not when this is over. Right now, while it's happening.
For Palestine.
Pressurize your government.
Konser öncesinde yayınlanan videoda birçok sanatçı Filistin diyerek söze başladı. Brian Cox, Filistin halkı adına gerçeği söylemek zorundayız dedi. İngiliz oyuncu Steve Coogan ise şimdi sesini yükseltmek önemli, ateşkes çağrısı yap, ölümleri durdur sözleriyle seslendi. Konserde sahne alan müzisyenler arasında Brian Eno, Paul Weller ve Filistinli ud sanatçısı Adnan Jobran da vardı. Performanslara Filistinli ressam Malak Mattar'ın küratörlüğünde hazırlanan eserler eşlik etti.
Mothers balancing on the notes of a flute and the fear.
Gecenin sonunda Londra Arap Orkestrası ve Jusor Dans Kolektifi Dami Falastini gibi Filistin protest şarkıları seslendirdi. Damon Albarn ve grubu Gorillaz da görsel bir performansla sahne aldı.
Gaza, Free Sudan, Free Congo.
Richard Gere sahnede yaptığı konuşmada bin dokuz yüz seksen sekizde Nelson Mandela için düzenlenen konseri hatırlattı ve şimdi spot ışıkları Filistinli kardeşlerimiz üzerinde olmalı dedi.
The last time I was here, I was on stage and I, I introduced Dire Straits at the, at the concerts for Nelson Mandela.
Benedict Cumberbatch, Mahmut Derviş'in şiirini okudu.
Moss clinging to a stone.
Gazeteci Mehdi Hasan ise Gazze'de hayatını kaybeden iki yüz yetmişten fazla gazeteciye dikkat çekti.
They were wearing a vest marked press.